Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bitaksi uygulamasında aktivasyon kodu gelmiyor, ne yapabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Uygulama ile ilgili herhangi bir problemde 0850 333 47 0 arayabilirsiniz. Buradan aktivasyon kodunuzun gelmediğini belirtirseniz sizlere yardımcı olacaklardır. Ayrıca uygulama içerisinde yardım, öneri, şikayet alanından da yine aktivasyon kodunun gelmediğine dair detaylı bilgiye erişim sağlayabilirsiniz. Şikayette bulunabilirsiniz. Onun dışında bitaksi uygulamasını yükleyip silip yeniden yükleyebilirsiniz. Verilerini silebilir, ön belleğini temizleyebilirsiniz ayarlar bölümünden. Yine de sorun çözülmezse dediğimiz gibi mutlaka müşteri hizmetlerini arayın. Onlar sizlere bir yol göstereceklerdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.